Merhaba sevgili astroloji severler. yirmi Nisan iki bin yirmi üçte sıfır yedi on ikide Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Tutulma Koç burcunda Alrisha sabit yıldızıyla kavuşumda gerçekleşiyor. Koç burçları için motivasyon ve cesareti tetikleyen bir tutulma olacak. Boğa burçları tutulma derecesine otuz derecelik bir açıyla Pleiades sabit yıldızı tetikleniyor. Maddesel olarak bağımlılıkları zorlanabilir. İkizler Burcu tutulma derecesinden bir sekstil açı alıyor. Polaris ve Betelgeuse sabit yıldızı şans ve fırsatlar sunabilir. Yengeç Burcu hem öncü bir burç olması hem de Mars'ın yengeçte seyahat etmesi, Procyon sabit yıldızı ve Pal asteroidini tetiklendiğinden tutulmayı sağlam adımlarla, sağlam başlangıçlarla ilerlemeleri gerekiyor. Aslan Burcu ateş elementi Regulus sabit yıldızı tetikleniyor. Güç, başarı ve fırsatları sunan bir üçgen açı alıyor. Başak Burcu Markab sabit yıldızı yüz ellilik derecelik açıyla eğitim ve seyahat konularında sıkıntılara sebep olabilir. Tutulma esnasında Terazi Burcu yüz seksen derecelik bir açıyla ilişkiler kaynaklı adalet ve denge arayışında bir tetiklenme yaşayabilir. Akrep Burcu yüz ellilik bir açı alıyor tutulma derecesinden. Bungula sabit yıldızı kriz ve risklere açık bir yapı verecek. Yay burcu derecesi ateş elementi yüz yirmi derecelik bir açı alacak. Etamin sabit yıldızı yirmi yedi derecede felsefik ve ezoterik konulara yönelmelerini sağlayabilir. Oğlak burcu tutulma derecesinden doksan derecelik bir açı alıyor. Öncü bir burç olan Oğlak, Terebellum sabit yıldızının da etkisiyle otorite konularında büyük değişimler yaşayabilir. Kova burcu tutulma derecesinden altmış derecelik bir açı alıyor. Giena sabit yıldızı tetikleniyor. Zeka ve kurnazlık arasında çok ince bir çizgi var. Balık burcu Şat sabit yıldızı otuz derecelik bir açıyla tetikliyor tutulma derecesini. Balık burcu için bitişlere ve sonlanmalara sebep olabilir.